Herkese merhabalar değerli izleyicilerimiz. ENG Kalem kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Kaweco markasına ait olan 2 mm'lik uçlu kalemi, namı değer Portmin kalemin incelemesini yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi 2 mm'nin bu şekilde gümüş versiyonu ve normal siyah versiyonu mevcut. Kaweco markasına ait ürünleri engkalem.com web sitemizden de inceleyebilir ve satın alabilirsiniz. Şimdi gelin hep birlikte Kaweco 2 mm kalemlerin incelemesini yapmaya başlayalım. Kaweco 2 mm kalemleri bu şekilde Kaweco'nun üst düzey diyelim kalemleri bu şekilde bir metal kutuda gönderiliyor. İşte Special serisi, Student serisi, işte AL Sport, AC Sport, Lilliput serisi, Dia serisi kalemler bu şekilde metal kutularında gönderiliyor. Şimdi şu kutumuzu bir kenarıya bırakalım ve incelememize başlayalım. Kaweco Special'ın 05, 07, 09, 2 mm uç seçenekleri mevcut. Aynı zamanda dolma kalem ve dolma kalem olarak da edinebilirsiniz Special serisini. Bugün sadece 2 mm kalemlerin incelemesini yapacağız. Daha önceki videolarımızda 2 mm'nin hem 05, 07, 09 ve 2 mm incelemelerini yapmıştık. Bugün sadece 2 mm'lik kalemlerin incelemesini yapacağız. Şu gümüş versiyonu Silver model olarak geçiyor. Bunun günümüzde aktif olarak üretimi maalesef ne yazık ki yok. Yani Kaweco tarafından üretilmemekte. Sadece siyah 2 mm ve pirinç 2 mm olarak üretilmeye devam ediyor. Pirinç 2 mm kalemi için de sonraki videolarımızda ayrı bir inceleme videosu gelecektir. Şöyle temizleyelim. Şöyle biraz ondan biraz ondan bahsederek videomuzu tamamlamış olalım. 20 gram ağırlığa sahip olan yaklaşık Kaweco Special 2 mm normal 0.5 kalemlere göre tek farkı şu uç kısmının 2 mm olması. Ve diğer Portmin kalemlere nazaran normalde clutch pencil'lar olarak adlandırılan şöyle her basınca uç çıkaran böyle uzayan bir clutch mekanizması olan kalemler vardı. Kaweco'nun bu kalemi diğerlerine göre normal uçlu kalemler gibi düşünebilirsiniz. Yani 0.5 uçlu kalem nasıl çalışıyorsa mekanizma olarak bu da aynı şekilde basma mekanizması ile çalışıyor. Şöyle komple kapatalım. Gördüğünüz gibi her basımda optimum uç çıkaran bir mekanizmaya sahip. Bütünüyle alüminyum bir gövde. Aynı zamanda iç kısmı da pirinç bir mekanizmaya sahip. Bu kalemde arka kısımda bize güzel bir kapağı var. Kaweco logolu. Ama ne yazık ki bu kapakta altında herhangi bir kalem tıraş mevcut değil. Normal 2 mm kalem taşlarla kaleminizi açmanız gerekecek.
Sekizgen gövde yapısı var. Alüminyum gövde. İşte uç konisi normal yine demir alaşımlarıyla donatılmış. Yani ideal dengeli kullanışlı bir kalem. Klipsiz gönderiliyor Kaweco Special 2 mm ve diğer kalemleri. Yani kurşun kalem kullanmayı seviyorsanız ya da 2 mm'lik çalışmalarla işte skeç çalışmaları olabilir. İşte mimarlık okuyanlar işte mimari çizim çalışmalarını bu tarz 2 mm işte kenar çerçeveler çizerken veya günlük kullanımda 2 mm kalemler tercih edilebilir. Şöyle uzunluğuna da bakalım tekrardan. Yaklaşık 140 mm'lik bir uzunluğa sahip kalemimiz. 20 gram bir ağırlığı var. Bu gümüş serisinin üretimi yok ne yazık ki ama tabii ki bulmak mümkün. Yani internette ya da bu şeylerde bulabilirsiniz. Eğer varsa henüz, yani ne derler, satışa sunulan henüz satılmayan, tükenmeyen ürünler varsa buradan bulabilirsiniz. Bu gümüş serisi. Bu kalemi de oldukça beğeniyorum. Alüminyum gövde aynı şekilde 20 gram bir ağırlığa sahip. Mekanizması aynı şekilde pirinç mekanizmaya sahip. Basma mekanizmalı. İki kalem birbirinin aynısı. Sadece renk farkları var ortada. Bu şekilde. Yazımı oldukça keyifli. Şöyle bir yazım denemesi yapalım. Yani kurşun kalem kullanmayı sevenler varsa ideal özellikle bir Portmin kalem. Normalde 2 milimetrelik kalemlere yani ülkemizde Portmin kalem olarak da geçiyor. Bunun neden Portmin koymuşlar? Bununla ilgili herhangi bir fikrim yok fakat Portmin kalem dediğinizde bu işle uğraşanlar size 2 milimetreye veya 3 milimetre ya da farklı milimetrelik kalemleri size sunacaklardır. Eng Kalem .com Web sitemizden Kaweco ürünlerine ulaşabilir, inceleyebilir ve satın alabilirsiniz. Şunları da bırakalım. Kaweco Special 2 mm. Uçlu kalem denilebilir buna. İşte Portmin kalem denilebilir. Yazım hissiyatı güzel. Ağırlık ve denge konusunda da oldukça başarılı. Yaklaşık 140 milimetre uzunluğa sahip olan bu kalem 20 gram ağırlığında. Alüminyum gövdesi var. İç mekanizması bütünüyle pirinç alaşımlarından oluşmuş. Basma mekanizması ile çalışıyor. Diğer Portmin kalemlerin aksine. Artık çizim yaparken nasıl kullanmak isterseniz. Yani işte sketch çalışması yapacağınız diyelim. Yani ne bileyim bir şey çizecek işte şuraya. Ne olsun, şöyle bir işte bir makine parçası olsun. Bir kama gibi düşünebilirsiniz mesela. İşte şurada içerisinde bir oyuk olsun. İşte onun parça kalanı da şuradan gözüksün falan. Ne bileyim. Farklı çizim çalışmalarında işte kara kalem olsun. Kullanılabilir, tercih edilebilir bir kalem. Oldukça başarılı. Kendim bu iki kalemi severek günlük hayatımda kullanıyorum. Nasıl diyeyim size? Kurşun kalem kullanmayı seviyorsanız bu kalemler tüm ihtiyaçlarınızı karşılayacak nitelikte. Onun dışında nasıl şey yapayım? 2 milimetrelik kalemlerde mesela uçlar bittiğinde, tükendiğinde birçok markanın 2 milimetrelik uçları var, yedek uçları. Koh-i-Noor'u ben bu konuda başarılı buluyorum ve fiyat olarak da diğer çeşitlere nazaran oldukça uygun. Mesela karışık seti var bu şekilde Koh-i-Noor'un. Web sitemizden ulaşabilirsiniz. İşte bu 5B'ymiş. İçerisindeki uç grafit yapısı 5 mm. Yani 5B kalınlığı yani derecesine sahip. Bu 5B'de oldukça yumuşak yazım deneyimi sunuyor size. Kara ya da siyah ya da doygun bir şeye ulaşmak isterseniz çizimlerinizde ya da normal yazı çalışmalarınızda bu şekilde bakabilirsiniz. Kaweco Special klipsiz geliyor demiştik. Tüm kalemleri. Web sitemizden clips edinebilirsiniz. Klipsleri Special kalemlerinize takmak oldukça kolay. Yani şöyle şuraya, hatta şuna takalım. Pirinç mekanizması. Önceki videolarımızda Kaweco ile ilgili içerisini mekanizmasını göstermiştik. Bu video uzun olmaması için bunu da göstermeyeceğim. Klipsi takmak oldukça çok kolay. Bu şekilde kalemlerinize takabilirsiniz. Klipsi veya klipsiz oldukça kullanışlı bir kalem. Klips'in şuradaki klasik nostalji serisi yuvarlatılmış, elinizi rahatsız etmiyor. Başarılı bir kalem serisi diyebiliriz. Çıkarmak oldukça kolay klipsi. Klips'in kutusuna koyalım. Kaweco'nun 2 mm'lik Portmin kalemleri de bu şekilde incelemiş olduk. Güzel kullanışlı bir kalem serisi 2 mm kalemler. Birçok markanın 2 mm kalemleri mevcut. Artık sizin için hangisi uygun geliyorsa tasarımı olarak, işte fiyat olsun, her şekilde edinebilirsiniz. Şunu da bir çalışma yapalım.
Dediğim gibi artık şöyle uzun kullanıp işte kare kalem çalışmalarında işte ne bileyim şöyle burun çizersek mesela onlar da kullanabilirsiniz. Normal kurşun kalem dereceleri gibi, yani içerisindeki grafiti değiştirerek çeşitli derecelerde uçlarda kullanmak mümkün. Yanlış olmasın, içerisinde yaklaşık 4B ya da 3B gibi bir grafit var. Oldukça yoğun pigment yapısına sahip. HB'de kullanabilirsiniz. İşte H'da kullanabilirsiniz. F'de kullanabilirsiniz. Artık tamamen sizin ihtiyacınıza göre ya da 3B'de kullanabilirsiniz. Sizin için hangisi uygunsa edinmek mümkün. Kısa bir video olması niteliğinde amaçlamıştık. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bugün Kaweco Special 2 mm'lik Portmin kalemlerin incelemesini yaptık. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.